Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar, Yemin dizisinin güzel oyuncusu Özge Yağız'dan gelen güzel fotoğraflarla sizleri sevindirmeye geldim. Özge Yağız ve Gökberk Demir, Demirci'den gelen muhteşem fotoğraflar, aşk dolu fotoğraflar, mutluluk dolu fotoğraflar herkesi sevindirmeye bacardı arkadaşlar. Gökberk ve Özge'den gelen mutluluk fotoğraflarını topladım. Sizler için video hazırladım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemede kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümü bildiriyorum. Hoşça kalın.